Bir buçuk sene önce tiroid kanseri olmuştum. Sonra bunu yendim. İki hafta önce tekrardan lenf kanseri olduğumu öğrendim. Hastalık kısmını geçtim ama özellikle bu kanser olduğumu öğrendiğim gün kötü bir haksızlıkla karşılaştım. Aslında bir daha eskisi gibi hani olmamayı öğrendim. Derler ya hani insanların belli bir zaman sonra hani kötü olmayı öğrendiği zaman vardır. Gerçekten öyle, hani kötü bir insan olamam belki ama bir daha eski ben de olamam.
Bir ameliyat mı olacaksın tekrar?
Evet, şu anda belli bir santime ulaşması gerekiyor. Onu bekliyoruz. Seni kendinden başkası kurtarmayacak. Özellikle bu sözünüzü motivasyon olarak alıyorum. Kesinlikle önceliğim kendim. Beni benden başkası kurtarmayacak.
Ameliyatın başarılı geçtikten hemen sonra bir sonraki mahalleye tekrar bunu kutlamak için seni davet ediyoruz şimdiden. Bundan sonra yapacağımız bütün Kırık Kalpler partilerinde, bütün mahallelerde baş davetlimizsin.
Teşekkür ederim.
Bunu atlatmanı birlikte kutlayacağız.
Teşekkür ederim.
Rabia'ya kocaman bir alkış alabilir miyim?
İnşallah.